Bamya vitamin, mineral, enzim deposu. Vitamin, mineral, enzim. Ama bamyanın en önemli özelliği nedir? Bamyanın en önemli özelliği müsilaj. Müsilaj içerir. Şu Marmara'da denizinde bir ara mantar bir polisakarit bir çöp üretti. Sümüksü süngerimsi bir yapı. Denizi bitiriyordu az kalsın. Canlı bırakmıyordu. Allah'tan ki İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bir çalışma yaptılar. Bir bakteri ürettiler. Bu mantarın üretmiş olduğu müsilajı yok eden. Bırakıyorsun yiyor, yiyor, yiyor. Bitince ölüyor. <laughs> Böyle bir bakteri ürettiler. Müsilajı yok ettiler çok şükür. Yoksa çok tehlikeli olacak. İşte bamyanın birleşiminde müsilaj var. Bu kolajen tip bir, tip iki, tip üç. Sadece bu mu? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on altıya kadar. on altı çeşit kolajen var. Hepsinin ham maddesidir bamya. Zaten bamya yemeğini yaptığınızda böyle sümüksü, süngerimsi, jölemsi bir madde var. Ama tabii bamya yiyeyim de ben iyileşeyim, öyle basit değil. Öyle de basit değil yani, o kadar da basit değil. Bamya yiyeyim iyileşmeyeyim diyenler var. E, bamyada sadece bamya ekstraktı yok. Bamyada Sudan bamyası ekstraktı, sahil çamı ekstraktı, kitre, kitre geven kökünün yazın şöyle çiziyorsunuz, oradan akan zamk, Arabik gam gibi. Kitre diyoruz. Moringa ekstraktı, deve dikeni ekstraktı, kırk kilit ekstraktı, çemen ekstraktı, gurmar ekstraktı, kişniş ekstraktı, çinko, bor vesaire vesaire vesaire. Dünyada benzeri yok böyle bir şeyin. Bamya bizden başka bu kadar kaliteli, bu kadar üstün, bu kadar güzel bir şey üreten A, B, C, D, E başka hiçbir firma yok. Dünyada yok. Bamya faydalarını saymakla bitmez. Bamyanın sadece bu kadar değil. Yapılan yeni çalışmalarda bamyanın nörolojik yani Alzheimer, Parkinson, Huntington, diyabet gibi hastalıklara da iyi geldiği, beyinde tamirat, tadilat yaptığı belgelenmiştir. Bu da çok güzel bir çalışma. Çok detaylı bilgi. İsteyenler benim sayfadan bitkiara nokta com'dan detaylı bilgi elde edebilir.